Tamam hocam.
Okay. Thank you.
Değerli basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz. Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edelim. Sonrasında ise sizlerin sorularına geçebiliriz.
Uh, a very good game of football, I thought. I thought we, we played really well the first thirty minutes until they get one man sent off. You know, I don't like to play against nine or ten men. We are, we are better against eleven. So uh, I think we dropped a little bit then, but when they scored, I, I thought we, uh, we did really well to uh, dominate the game, defended really well. So kudos, I take my hat off to the boys. They worked really hard. Fantastic team effort from, from everyone. Good preparations, good focus, and uh, ninety minutes or hundred minutes of hard work. It's, it's always difficult and hard to, to beat the top teams, and they are a very good team.
Futbol açısından çok güzel bir maç oldu diyebilirim. İlk otuz dakika, maçın ilk otuz dakikası çok iyiydik rakibimize göre. Ama rakip on kişi kaldıktan sonra biraz geri düştük. Çünkü on ya da dokuz kişi kaldığı zaman rakip, onlara karşı oynamayı çok sevmiyorum. Biraz geri çekildik ama golü de yedi, e, rakip golü de buldu. Ama ardından biz oyunu domine ettik. Oyuncularım inanılmaz çaba sarf ettiler. Müthiş bir performans gösterdiler. Hazırdık, odaktık ve bu performans, bu çaba doksan dakika, belki yüz dakika müthiş zor bir e, çalışmanın eseriydi. Hepsi çok çalıştılar. Ligin üstündeki, üst sırasındaki takımlara karşı kazanmak her zaman e, kolay değildir, zordur. Rakibimiz de gerçekten iyi bir takım.
Well, I think the objective was to try to control the game with uh, Rafa, Joao, uh, Alex, Gedson more central, and have quick uh, pace, uh, wide, and but also be fluid to, to rotate. I think the goal, the first goal was really good. Muçi coming inside, Rafa going wide. So it worked well. Uh, we, uh, we, we worked on it in training uh, when, when the players were here. So always happy that it works. Sometimes it it's luck, sometimes it's uh, quality, but every, every player was so focused. That's the, the main thing.
Amacımız maçı kontrol etmekti. Dediğim gibi biz merkezde Gedson, Alex, e, Joao ve Rafa'yla oynadık bugün merkez merkezde. Kenarlarda bildiğiniz gibi e, Muçi ve Milot vardı. Ve bu dört oyuncumuz, öndeki dört oyuncu, e, Joao, Rafa, e, Muçi ve Milot hep akışkan bir şekilde aslında pozisyonlarını değiştirerek oynadılar. Golü de söyleyebiliriz. Golde bildiğiniz gibi Muçi ortaya geçti ve Rafa kenardaydı ve e, iyi bir gol attık. Ve planımız işe yarayınca, iyi olunca hepimiz mutlu oluyoruz. Oyuncularımız bunu uygulayınca mutlu oluyoruz. Buna bazen kalite, bazen şans diyebilirsiniz ama herkesin yüzde yüz odak olması, maça konsantre olması önemliydi.
So this is my job now. It's, it's the big job for me to make sure that we improve all the time. We are uh, more able to score goals. Our defensive record has been really good, one of the best in the league, but we don't score enough goals. So that's my job now, to keep pushing the players in training and in every game that we we come like this with the same intensity, same focus, and same, same quality. But we, you're right, we have uh, struggled to, to score and win uh, some games. That's why we are so far behind. But I think that's why they uh, they brought me here as well, that I'm, I'm, me and the staff will be capable of helping the players.
İşim bu benim aslında, bunu çözmek işimin büyük bir parçası da bu. Bence defansif olarak her zaman iyi bir takımız ama gol atma sorununda sıkıntı yaşıyoruz ve e, gol atamıyoruz bazı maçlarda. Bu yüzden de e, ligde de iyi sırada, iyi yerde değiliz. E, oyuncularımı her idman, her çalışmada iyi bir şekilde itekleyip her maçta şiddet, yüksek performans göstermelerini, e, kaliteli oynamalarını, intensite, yüksek şiddette oynamalarını, kaliteli oynamalarını ve e, çok odak bir şekilde, konsantre bir şekilde oynamaları için sürekli geliştirmeye çalışıyorum. Dediğim gibi defansta iyiyiz. Rakamlara bakınca gol atma konusu e, biraz sıkıntı oluyor. Haklısınız, bu yüzden e, zorluk yaşadığımız için gerideyiz ligde. Ama ben de bu yüzden buradayım. Bunu çözmek için buraya getirildim. Ben ve ekibim bu konuda takıma yardım edebilecek durumdayız.
Ciro is important for the team. Ciro is important. Uh, he's a top professional. He's important on the pitch. He's important off the pitch, in the dressing room. He's, he's, he's got a great presence about him. And but today, uh, I had before today, I had to sit down with him and uh, explain why I left him out. It was tactical. I wanted to play with these four more more uh, uh, fluid rotation. Uh, so, and he accepted, no problem. But he will be important for us in the in the finishing of the season, of course. So, uh, but tac- tactically today, I I wanted to play João Mario and Rafa in there. So, and he he always respects the coach and he always works hard. So he will he will do well for us.
Ciro takım için çok önemli bir oyuncu, çok büyük bir profesyonel. Soyunma odasındaki etkisi, varlığı da çok önemli takım için. E, harika bir oyuncu. Ama bu maçtan önce kendisiyle ben oturup konuştum. Taktiksel olarak onu neden oynatmayacağımı ona açıkladım. Kendisi de bunu olgunlukla karşıladı. Dört oyuncuyla, öndeki bu bahsettiğim dört oyuncuyla oynamak istedim. E, ve daha rahat pozisyon değiştirebilen, az önce anlattığım gibi. Bu şekilde ona anlattım bunu. Dediğim gibi kabul etti saygıyla. E, ve sezon boyunca da, sezon sonuna kadar Ciro bizim için önemli olacak.
Az önce de belirttiğim gibi o bölgede e, ben Joao ve Rafa'yı daha çok kullanmayı tercih ettim. Ciro çok çalışkan bir oyuncu, çok çalışıyor ve bizim için de bu sezon sonuna kadar iyi işler yapacak.
And I'm a number. I was a number nine. It's the first time as a coach I played with no number nine. So it's, but we won. I felt it was the right thing to do today.
Ben de bir dokuz numaraydım ve kariyerimde ilk defa dokuz numara olmadan bir mücadeleye çıktım. Ama iyi hissediyorum. E, maçı kazandık.
I think football has a place for number nine, but today, <laughs> I, I always think number nine should play in a team. So, but today uh, we thought the tactics was better without.
Bence her takım dokuz numara oynamalı ama bugünün özelinde taktiksel olarak bu şekilde daha doğru olduğunu düşündüm.
You know, football is very complex, and we play, there's also an opposition. Sometimes oppositions stop you, uh, they don't want you to play. Today was an open game, uh, and spaces, and our players are quick and sharp. So that, that's maybe the reason today. Sometimes, for example, Konya, it's, it's surreal, surreal that we don't score in that game. Sometimes it's luck, sometimes it's uh, we played inside the eighteen-yard box for uh, sixty minutes and didn't score. Sometimes it's like Muçi had the mother of all chances, you know, on the... It's just, sometimes it's just luck and random in football. But uh, that's my job now, that we make sure that we have the style of play, or we have the principles, and we become better and better and dominate games. 'Cause we don't want to just rely on counterattacks or luck. We want to improve, be better and better. To, uh, and now two months, two and a half months I've been here. Yeah, yeah. Two and a half months. So it's still, still very, very early. And we still uh, have lots of time to work for the rest of the season and then start the next season. But now focus is cup and, of course, top four in the league. So Thursday now. No party. Thursday. <laughs>
Evet, futbol karmaşık.
Long answer, sorry again.
No problem. Futbol karmaşık bir oyun ee, ve rakiple oynuyorsunuz ve rakip bazen sizi durduruyor, size büyük zorluklar çıkarıyor. Ee, ve biz oyunu bugün de açık bir oyun olacağını biliyorduk, alan bulacağımızı biliyorduk ve bu anlamda da hızlı, böyle taze e, oyuncularla değerlendirdik bunu. Hızlı ve çevik oyuncularla diyebilirim. Ee, ve şöyle bir örnek verebilirim. Konya maçı mesela. Yani Konya maçında gol atmamız sürreal bir durumdu. Yani futbolun çok çok olasılıksız bir durum diyebilirim. Şans olmadı, şans yoktu. Belki de maçın altmış dakikasını rakibin ceza sahası içerisinde oynadığımız bir maçtı. Muçi'nin kaçırdığı net golü biliyorsunuz. Hani futbolda oluyor. Şans e, futbolun bir parçası.
Ama biz şansın e, bazı şeylerin önüne geçmemesi için gelişmeliyiz. Kendimizi iyi, iyi bir şekilde e, geliştirmeliyiz. Oyun stili olarak rakibi daha çok domine eden bir Beşiktaş görmeliyiz. Ve ben e, artık işte dediğim gibi şansa ya da kontra ataklara bağlı bir oyun oynamamalıyız. Maçları domine etmeliyiz. Buraya geleli yani yaklaşık iki buçuk ay oldu ve hala bazı şeylerin çok erken olduğunu düşünüyorum. Ve zaman alacak, çok çalışmamız lazım, çok fazla çalışmamız lazım. Ve iyi bir şekilde bu sezonu bitirip önümüzdeki yılın da düzgün ve doğru bir planlamasını yapacağız. Ama tabii ki şu anki hedeflerimiz, hemen önümüzdeki hedeflerimiz kupa ve ligi ilk dörtte bitirmek. Ve biliyorsunuz Perşembe günü de kupa maçımız var. O yüzden parti yok, hemen çalışacağız.
Rezan Hanım, buyurun.
Rezan Yetiş, Tivuspor. Galatasaray buraya gelmeden önce namağluptu ve Beşiktaş bu seriyi bitirdi.
Before Galatasaray came here, they lose any game, they invincible.
Beşiktaş'ın ligde namağlup tek şampiyon olma motivasyonu da bu maça yansıdı mı?
Now we have finished this. Beşiktaş is the only team who didn't lose.
Teşekkürler.
And this, and this, and this was important for the team, for the fans, for the players.
It was extra motivation.
We knew this, so of course we wanted to, uh, to keep the record for ourselves. So important for them. For me, it was important to have a good performance.
Evet, önemliydi motivasyon açısından, taraftarlarımız açısından, kulüp, cami, herkes açısından çok önemliydi ve bu namağlup şampiyon olan tek takım olma ünvanını sürdürmek istedik. Herkes için çok önemliydi ama benim için daha da önemli olan takımın gösterdiği performanstı.
Well, Kenny, uh, was, uh, in Ecuador, traveled. He only came back late on Thursday night. So, and when Milot played so well today, I didn't take him off, but Kenny is ready. Elan is still working to, uh, to get to the level he needs to be, uh, for, for, uh, being selected.
Kenny Ekvador'dan geldi. Uzun bir yolculuk, seyahat etti. Geç de geldi buraya. Ve bir de bugün Milot gerçekten çok iyi oynadı. Ben Milot'u çok iyi oynadığı için çıkarmak istemedim. Kenny'yi oyuna sürmedim. Elan da e, çalışıyor seviyesini geliştirmek için ve fırsat bulmak için çalışmalarını çok iyi bir şekilde sürdürüyor.
It is so hard to be a referee, <laughs> and especially here in Turkey. You know, the, the passion, uh, all the press, the pressure, um, and I, I noticed from even early on in the season that there is so much pressure. I thought the referee handled the game really well. You know, uh, for me it doesn't matter if it's foreigner or uh, Turkish. I think my, I think as long as he's doing the right decision, making right decisions, and I thought he, high pressure game, he did, did well. I'm not sure if it's a red card for, uh, Semih, but it's, uh, I think, well done to him, because it's, it's not easy. Does anyone here want to be a referee? No, <laughs> no.
Kimse hakem olmak ister mi burada?
I, I, I think we should, you know, they are brave and they are, it's, it's a difficult job. So, well done.
Hakem olmak çok zor. Özellikle Türkiye'de hakem olmak çok zor. Tutkunun bu denli yoğun olduğu, baskının bu denli yoğun olduğu, basının bu şekilde olduğu, yani normal olarak. Sezon başında da ben bunu çok gördüm. Ee, hakemler bence e, çok büyük baskı altında. Ama bugün bugün hakem performansı bence gayet iyiydi. Ee, benim için fark etmiyor dediğim gibi Türk, yabancı önemli değil. Doğru kararları verdiği sürece hakem benim için nereli olduğu hakemin hiçbir şey ifade etmiyor. Zaten yüksek baskı altında bir maç yönetti. Ee, zor da bir işti. Ee, Semih'in kırmızısı, kırmızı kart mı bilmiyorum. Hani e, ona bir şey diyemem. Ama genel olarak bence hakem performansı çok iyiydi. Az önce de sorduğu gibi kimse hakem olmak istiyor mu diye ve evet, hakem olmak çok zor, çok cesaret gerektiren bir iş. Bugünkü maçın hakemini de ben tebrik ediyorum.
The worst defeat ever when we lost to uh, Başakşehir. The first goal we conceded in that game, it's the most crazy goal my team ever has conceded. And if you see the video, you, you know why I say this. I think he's a good coach. You know, he has won the league so uh, so many years and a very good guy. So I had a good conversation with him after. But he had a long press conference. <laughs> Not very. I'm. Uh, it's always nice to, to speak to ex-players and new coaches we meet, and uh, very nice guy. What's he saying?
Evet. Evet, Başakşehir'le Başakşehir'e karşı kaybettiğimiz o maç belki de en kötü mağlubiyetimdi Manchester United'da.
Yeah.
Yani bir yediğimiz gol çok çılgın bir gol diyebilirim. Video golü izlerseniz anlarsınız. Gerçekten çok kötü bir mağlubiyet, en kötü mağlubiyet diyebilirim.
Demba Ba scored.
<laughs> Demba Ba'nın golü.
Yeah.
Ee, Okan Buruk iyi bir hoca. Şampiyon oluyor zaten biliyorsunuz. Ee, kendisi de iyi bir insan. Maçtan sonra konuşma fırsatı bulduk burada. Biraz e, sohbet ettik. Ee, kendisi evet çok iyi ama basın toplantısını biraz fazla uzun tuttu. Onu söyleyeyim. E, her zaman eski oyuncularla, e, şimdi teknik direktör olan eski oyuncularla tekrar denk gelmek, konuşmak benim için e, çok güzel bir durum. E, Okan Buruk çok iyi bir teknik direktör ve iyi bir insan.
Son soru lütfen.
Last question.
Last yes, finally.
Yes, please.
Our fans are incredible. Absolutely fantastic. You know, my son was here for the Trabzon game, and he thought the atmosphere was the best. He should have been here today. Today was incredible, and I agree. It was one of the nights I will always remember, in uh, because after the game you celebrate with the fans. Incredible. We, we have the best fans,
Thank you.
and they deserve uh, wins like this. The players players deserve the praise also, of course. So though we're trying to connect the players, the team, the club, and the fans more and more, and hopefully we can even get closer and closer.
Harikaydı. İnanılmazdı atmosfer bugün. Oğlum Trabzonspor maçına gelmişti ve bana hayatımda gördüğü en iyi atmosfere sahip olan stadyum olduğunu söylemişti burasının. Keşke bugün de burada olsaydı. İnanılmaz bir atmosfer vardı gerçekten. Müthiş bir şekilde taraftarımız destekledi. Ve hep hatırlayacağım. Hayatım boyunca, kariyerim boyunca unutmayacağım. Ee, özel gecelerden biri oldu. Maç sonu yaptığımız kutlamalar. Ee, evet, en iyi taraftara sahibiz. Bunu söyleyebilirim. Oyuncularım da övgüyü hak ediyor burada, bu arada. Kendileri, oyuncular çok iyi savaştılar. Ee, biz hep söylediğim gibi kulübü, oyuncuları, taraftarı bu bağı kuvvetlendirip çok daha iyi ve çok daha yakın ilişkiler kurup çok daha iyi olacağız.
I'm going to work tomorrow, so now we go to bed, right?
Yarın iş var, antrenman var, şimdi uyku vakti.
Good night, everyone.
Herkese iyi geceler.
Thank you. Cheers. Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. <laughs>
I'm trying.
Öğretmesi zor oldu.
I need to learn.
Yes, we will teach.